Oz Art Tattoo stüdyosundan Ozan Varel Bey ile beraberiz. Ozan Bey, tebrik ediyoruz kazandığınız ödülde.
Sağ olun. Çok
Hangi dalda ödül aldınız?
Küçük dövme.
Küçük dövme. Peki bu küçük dövmeniz ne kadar sürdü yapması?
Ortalama 3 saat kadar falan.
3 saat civarında. Peki Ozan Bey, kaç renk, kaç palet kullandınız? Bunu öğrenebilir miyiz?
5 ton kullandım. 5.
Evet. Peki Ozan Bey, birkaç kişisel soru da sormak istiyoruz. Kaç yıldır bu meslektesiniz?
2006'dan beri yapıyorum.
2006'dan beri yapıyorsunuz. Evet. Genelde herhangi beğendiğiniz bir tarz veya stil dövme, yani tarzı var mı? Veya şu tarzda, şu stilde çalışmam dediğiniz bir dövme var mı?
Var aslında ama çok fazla değil. Çok fazla değil. Daha resimsel dövmeleri seviyorum ve gelenekselle birleştirmeyi seviyorum.
Gelenek.
Bir arada.
Peki müşteriler genelde hangi tarz dövmeleri tercih ediyor? Karışık mı oluyor yoksa genellikle?
Genelde karışık. Biraz daha popüler dövmeler. Ben de popüler dövme karşıtıyım. <laughs> Çünkü dövmenin popülerizmi olmaz.
Ozan Bey, zamanınız için çok teşekkür ediyoruz size. Tekrardan tebrikler diliyoruz.
Sağ olun, çok sağ olun.